Tekrar hoş geldiniz. Bugün gece uyurken böbreklerinizi temizleyen ve onları daha sağlıklı hale getiren 4 meyveyi konuşacağız. Böbrekler gece gündüz çalışır. Ancak iş yükü onlar için çok ağırlaştığında kanda toksik maddeler birikmeye başlar ve bu da şişmeye ve kan basıncında artışa neden olur. Ancak böbreklerin işlevlerini gece bile kolaylaştırabilen, vücuttan fazla toksinleri uzaklaştıran ve onları nemli tutan bazı meyveler vardır. O halde bu meyveler hakkında daha fazla detayı birlikte öğrenelim. 1 numara elma. Elma, böbrekler için çok faydalı bir meyvedir. Sadece derin uykudan güçlü böbrekler gelişmekle kalmaz, elma gibi meyveler de toksinlerin mide içinde atılmasında ve bunların kana karışmasını önlemede oldukça etkilidir. Elma, kan şekerini dengede tutmaya ve vücudu temizlemeye yardımcı olan bu meyvelerden biridir. Elma, pektin adı verilen özel bir lif içerir. Bu lif, midede bir sünger gibi davranarak toksinleri ve kolesterolü emer. Su ile karıştığında zararlı maddeleri uzaklaştıran jel benzeri bir madde oluşturur ve böbrekler üzerindeki baskıyı azaltır. Araştırmalar, elma gibi lif açısından zengin meyveleri her gün tüketen kişilerde kandaki toksin belirteçlerinde %5 ila %10 oranında azalma ve kreatinin seviyelerinde iyileşme olduğunu göstermektedir. Elmadaki lif, bağırsak hareketlerini artırır ve vücuttaki atıkların kolayca atılmasını sağlar. Eğer mide yavaş çalışıyorsa atıklar içeride birikebilir ve toksinler tekrar kana karışabilir. Bu da böbrekler üzerinde stres oluşturur. Her gece küçük bir elma yemek sindirimi kolaylaştırır ve vücudun toksinleri doğal olarak atmasını sağlar. Bu kendini dolu ve ağır hisseden ya da şişkinlik yaşayan kişiler için son derece faydalıdır. Elmalar vücudun daha hafif ve daha enerjik hissetmesine yardımcı olur. Elmanın kabuğu da doğal bir koruma sağlar. İçindeki antioksidanlar böbrek dokularını hızlı bozulmaya karşı korur. Elmalar, potasyum oranı yüksek meyveleri tüketmekte zorlanan kişiler için de güvenlidir. Orta boy bir elmanın yarısı yaklaşık 50 kalori, 2 ila 3 gram lif ve 120 ila 140 miligram potasyum ile düşük sodyum içerir. Bu nedenle yüksek tansiyonu veya şişkinliği olan kişiler için mükemmeldir. Elmalar yalnızca vücudu temizlemekle kalmaz. Aynı zamanda kan şekerini ve enerjiyi de dengeler. Elmadaki doğal şeker yavaşça salınır, bu da ani şeker yükselmelerini ve huzursuz uykuyu önler. Gece şeker seviyeleri düştüğünde küçük bir elma yemek enerji seviyesini sabit tutarken kaygı ve sinirliliği önleyebilir. Elmadaki pektin, Doğal şeker ve su yavaş ve dengeli bir enerji sağlar. Diyabet veya prediyabeti olanlar için elma güvenli ve tatlı bir seçenektir. Bir tutam tarçın eklemek hem tadı ve aromayı hem de sağlık faydalarını artırır. En iyi besleyici etki için elmanın yatmadan 2 ila 3 saat önce yenmesi önerilir. Böylece mide hafif hissedilir. Yanında bir kaşık fıstık ezmesi veya az miktarda peynirle tüketmek gece boyunca kan şekerinin dengede kalmasını sağlar. Protein ve sağlıklı yağlar şekerin sindirimini yavaşlatarak daha derin ve rahat bir uyku sağlar. Unutmayın, elma suyu içmekten kaçının çünkü lif içermez. Sadece şeker içeren elma suyu şeker seviyesini yükseltir ve böbreklere yük bindirir. Elmayı gece salatalarla birlikte yemek gaz ve şişkinliğe neden olabilir. Karamel sosları veya şekerli kaplamalar kullanmak faydaları ortadan kaldırır. En iyisi meyvenin tamamını yemektir. Her gece bir elma yemeyi alışkanlık haline getirirseniz, ertesi gün daha hafif bir mide, daha iyi bir sindirim ve azalmış şişkinlik yaşarsınız. İkinci sırada kırmızı üzüm var. Vücudu sadece temizlemekle kalmayıp aynı zamanda nemli tutan, kan damarlarını güçlendiren ve böbreklere enerji sağlayan bu meyveden bahsedelim. Başka değil, kırmızı üzüm. İçerdiği antioksidanlar kan damarlarını korumaya yardımcı olur. Üzümlerin parlak kabuğu, kan damarlarını esnek ve temiz tutan doğal bir bileşik olan resveratrol içerir. Kan damarları yumuşak ve gevşek olduğunda kan kolayca akar ve böbrekler iyi çalışır. Üzümdeki su gece boyunca vücudu nemli tutar. Üzümdeki polifenoller vücudu sağlıklı tutmaya yardımcı olur ve aynı zamanda kan damarlarının zamanla sertleşmesine ve zayıflamasına neden olan oksidatif stresi azaltır. Stres azaldığında kalp kanı daha iyi pompalar. Kan basıncı normal kalır ve böbrekler üzerindeki baskı azalır. Bu, sabahları ayaklarında, yüzünde veya parmaklarında şişlik yaşayanlar için önemlidir. Üzüm, kan akışını iyileştirmeye ve vücuttan fazla suyun atılmasına yardımcı olur. Araştırmalara göre üzümdeki polifenoller kan damarlarının esnekliğini %15'e kadar artırabilir ve C-reaktif protein gibi iltihaplanma belirteçlerini %20'ye kadar azaltabilir. Az miktarda üzüm bile kan dolaşımını iyileştirebilir. Üzümdeki su da vücut tarafından yavaşça emilir. Bu nedenle gece boyunca sık sık tuvalete gitmeye neden olmaz ve böbreklere dinlenme fırsatı verir. Üzüm ayrıca vücudun sıvı dengesini düzenlemeye yardımcı olan iz mineraller içerir. Bu nedenle birkaç gün sonra yüzde ve ayaklarda şişlik azalabilir. Yarım ile 3 çeyrek fincan kırmızı üzüm yaklaşık 60 kalori, 15 gram doğal şeker ve 120 miligram potasyum içerir. Sodyum içerikleri çok düşüktür. Bu da onları yüksek tansiyonu olan kişiler için güvenli kılar. Gece tatlı bir şeyler arzulayanlar için sağlıklı bir tatlı seçeneğidirler. Diyabet hastaları üzümün şekerinin yavaşça emilmesi ve gece boyunca sabit kalması için yarım fincan üzümü badem veya peynir gibi az miktarda proteinle birlikte tüketebilirler. Üzümü yatmadan 2 saat önce yemek en iyisidir. Böylece kan antioksidanları emebilir ve daha iyi bir uykuya yardımcı olur. Ancak gaz veya reflüyü önlemek için üzümü yatmaya çok yakın yemekten kaçının. Zamanlama önemlidir. Market alışverişinde üzüm alırken sapları sıkı ve sağlam, kabukları parlak olanları seçin. Yumuşak veya lekeli meyveleri satın almaktan kaçının. Tazeliğini daha uzun süre koruması için onları hava geçirmez bir kapta saklayın. Ama unutmayın, üzümü fazla yemek, kurabiye veya tuzlu atıştırmalıklarla birlikte tüketmek ya da gece boyunca sürekli atıştırmak faydalarını ortadan kaldırabilir. Amaç dengeyi sağlamak, aşırıya kaçmak değil. Bu basit alışkanlığı günlük rutininize dahil ederek gece boyunca vücudunuzun nemli kalmasını, kan akışınızın iyileşmesini ve daha iyi, daha konforlu bir uyku çekmenizi sağlayabilirsiniz. Üçüncü sırada ekşi vişne var. Ekşi vişneler böbrekler ve uyku için mükemmel olan küçük, kırmızı meyvelerdir. Vücuda dinlenme sinyali veren melatonin içerirler. Doğal bir süreçle yavaşça kan dolaşımına girer ve daha derin, daha dinlendirici bir uyku sağlar. Yatmadan önce ekşi vişne suyu veya meyvesi tüketen kişiler, böbrekler mutlu bir şekilde çalışıp toksinleri temizlerken ve dokuları güçlendirirken neredeyse 90 dakika daha derin uyku elde ederler. Ekşi vişneler, böbreklerdeki küçük kan damarlarını iltihaptan korumaya yardımcı olan, kan basıncını düzenlemeye ve böbrekler üzerindeki baskıyı azaltmaya yardımcı olan antosiyaninler içerir. Ayrıca toksinleri nötralize eden, oksidatif stresi azaltan ve böbrek filtresi için doğal koruma sağlayan C vitamini de içerirler. Günde yarım fincan vişne yemek, böbreklerin filtreleme sistemini geliştirir, kan basıncını düzenler ve gece boyunca vücuda sakinlik getirir. Ekşi vişneler ayrıca ayaklarda veya parmaklarda iltihaplanma ve kaşıntıyı, ayrıca kas kramplarını azaltmaya yardımcı olur. Vücut gevşemesini sağlayan melatonin ve magnezyum içerirler. Geceleri sık sık uyanan yaşlı bireyler de bunlardan fayda görür. Şekersiz vişne tükettiğinizden emin olun ve eğer meyve suyu tercih ediyorsanız 4 ila 6 Ons vişne suyunu suyla karıştırarak şeker seviyesini kontrol edin. Onları yatmadan 2 saat önce tüketmek en iyisidir. Yarım fincan seyreltilmiş meyve suyu yeterlidir ve yanında badem veya lor peyniri gibi küçük bir porsiyon proteinle birlikte tüketilirse şeker ve açlık kontrol altına alınabilir. Dördüncü sırada yaban mersini. Yaban mersini böbrekler için faydalı olan küçük mavi meyvelerdir. Böbreklerdeki iltihabı azaltan ve nefronlarını ya da filtrelerini güçlendiren antosiyanin içerirler. Kan damarlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olur, kan akışını iyileştirir ve böbrekler üzerindeki baskıyı azaltırlar. Her gün küçük bir kase yaban mersini yemek, böbreklerin temizleme fonksiyonunu artırır ve onları sağlıklı tutar. Yaban mersini ayrıca lif içerir ve bu da midede iyi bakterilerin korunmasına yardımcı olur. Böylece toksinlerin kan dolaşımına girmesini engeller. Diyetine yaban mersini gibi yüksek lifli meyveler ekleyen kişilerde kan değerlerinde daha az olumsuz değişiklik ve böbrekler üzerinde daha az stres görülür. Gece yemek için idealdirler. Çünkü hafif ve sindirimi kolaydırlar. Ayrıca mide yanması veya reflüye neden olmazlar. Prediyabet veya diyabeti olanlar kan şekeri seviyelerini dengede tutmak ve gece boyunca enerjilerini korumak için yarım fincan yaban mersinini yoğurt veya lor peyniriyle birlikte tüketebilirler. Hem taze hem de dondurulmuş, şekersiz yaban mersini aynı faydayı sağlar. Her gece yaban mersini yemek ayaklardaki şişliği azaltır, kan basıncını dengede tutar ve böbrekleri güçlendirir. Yaban mersinindeki antioksidanlar ve lif vücudu içeriden arındırmaya, böbrekleri iyileştirmeye ve gece boyunca işlevlerini artırmaya yardımcı olur. Sabah uyandığınızda vücudunuz hafif hisseder, ayaklardaki şişlik azalır, kan basıncı kontrol altındadır ve daha iyi bir uyku sayesinde kendinizi daha enerjik hissedersiniz. İşte uyku sırasında böbrek fonksiyonlarını iyileştirebilen 4 meyve bunlardı. Pekala, video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.